Oynarsınız hocam. Oynarsın kız, oynayalım. Ama bizim tiyatrocuları gölgede bırakırsın.
Diyorsun. Ben seni geçemem ama.
Ben tiyatroda yokum.
Gerçekten. Aynı şey yazıyor.
Konferans salonuna çağırmışlar.
Ne var acaba?
Bilmiyoruz ki ne var.
Oradaki, oradaki şeyleri
Bizi buraya bilerek topladılar. Bir şey söylemek istiyorlar.
Aa!
Ne oldu?
Ne oluyor?
Biliyorum, biraz şaşırdınız.
Ya da belki de tahmin ediyordunuz böyle.
Merhaba öğretmenim.
Biliyorum, biraz şaşırdınız.
Ya da belki de tahmin ediyordunuz böyle bir sürprizle karşılaşmayı.
Malum siz de tıpkı anne babalarımız gibi daha biz söylemeden ne yapacağımızı anlıyorsunuz.
Bu yüzden sizlere sürpriz yapmak biraz zor oluyor.
Notlardan birini yerleştirirken bir öğretmenimle göz göze geldim. Galiba o biraz anladı.
Her neyse, çok vaktinizi almayalım. Çünkü biliyoruz ki vakit sizin en çok değer verdiğiniz şeydir.
Bizim sizlere söylemek istediğimiz bazı şeyler var.
Öncelikle sizlere kocaman bir teşekkür borçluyuz.
Bugüne kadar bizler için yaptığınız onlarca fedakarlığı, üstümüzdeki emeğinizi günlerce anlatsak bitiremeyiz.
Farkındayız ki bu güzel günlere bir gün veda etmek zorunda kalacağız.
Şu an oturduğumuz sıralarda bambaşka öğrenciler oturacak.
Ve sizler bambaşka çocukların kalbine değmek üzere tüm asaletinizle yeniden gireceksiniz sınıflara.
Biz o an o sıralarda oturuyor olmayacağız belki ama sizler sayesinde bambaşka koltuklarda oturuyor olacağız.
Belki bir doktor, mühendis, oyuncu, hatta bir senarist, belki de bir milletvekili.
Kim bilir, belki de bir öğretmen.
Hayatın bambaşka yerlerinde, bambaşka hikayelerin kahramanları olacağız.
Fakat nerede olursak olalım söz veriyoruz, sizi asla unutmayacağız.
Çok çalışmayı,
Çok okumayı,
Çok dinlemeyi,
çok güçlü olmayı,
Çok gülmeyi,
Çok güldürmeyi,
Çok paylaşmayı
Ve tabii ki çok ama çok sevmeyi.
Kısacası sizden öğrendiğimiz hiçbir şeyi asla unutmayacağız.
Sizler de bizleri unutmayın, olur mu?
Öğretmenim.
Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.